Bir Black... Blackpink mi? Bir Blackpink gene söyleyemedim. Bir Blackpink dinleyen Erko'yu bu oyunla korkutamazsınız. Ve ben çok uzunum. Bir kadına göre çok uzunum. Ben kesin Blackpink üyesiyim. Aa doğru söyledim lan. Hızlı söyleyince oluyormuş. Çok parlak bir lamba. Evin yarısı fanla dolu. Galiba çok zort kadınıyız biz. Dışarıda da güzel yağmur yağıyor. Öyle bir yağmur yağıyor ki siyah yağıyor. Çok değişik şeyler dönüyor gene ama hiç umurumda değil çünkü filtre kahve mi o? Değilmiş. Her şey umurumda. Bir anda her şey umurumda olmaya başladı. Babaanne çekmeceleri. İçinde dede havluları var. Büyük ihtimalle dede çok terliyor ve ölü. Başlar başlamaz. Çok güzel başlangıç. Bu da Vampire Survivors'taki yeni skill. D L C ile birlikte gelen. Şunlar galiba hediye defterler. Genelde optikçilerde oluyor. Kızımız zaten rock seviyor, onu anladık. Bir sonra bir önceki bölümün sonlarına doğru anladık onu. Şunları kapat. Bunları açık tutarsak bence başımıza bir şey gelecek. Bunların içinden de bir şey çıkabilir. Ha. on yıl coin'i. on yıl bilmem ne. Coin ne demekti hatırlamıyorum. Jetonu. Kolye. Babamın kolyesi. Baban rahip miydi? Sen o yüzden mi bu işe başladın?
Love you, Dad.
Seni seviyorum babacığım. Bu da beş yıl coin'i. Benim babamın bilmem ne coin'i. E bunlar niye sende? Biz babamızın yanında mı çalışıyoruz lan acaba? Televizyon açılmıyor. Radyoda iğrenç bir şarkı var ama dursun. Ölüm ve dikey. Biz niye böyle şeylere bağımlıyız lan? Diğer kitapları ne alemde? Zıplama yok tabii oyunda. Bakmamız gerekiyor tek tek. Bir tane eski telefonlardan. Oyun kaç yılında geçiyor anasını satayım. Ben bile bu kadar geride değilim. Hani benim bile teknolojim daha iyi şu an. Bu biz miyiz? Annem herhalde. Anneannem. Anneannem bu kadar güzel miydi lan? Güzel dedim de şeye benziyor. Şeye anladınız. Daha fazla söylemeyeyim ben. Videonun başlarındayız çünkü. Emily. Emily he, Embalm. Bu da ölümle alakalı saçma sapan bir kitap. Radyo konuşuyormuş. Radyo konuşuyormuş. Ah kahve. Değil mi? Yok, bu da donat. Tabii ben bunları ellemiyorum. Bunları elleyince düşüyor genelde. Apartmanın, arabanın ve ön kapının anahtarları. Al cepte dursun. Herhangi bir yemek yemedim. Kahve içmedim. Hava karanlık. Biz en son kulaklıkla şarkı dinliyorduk ayrıca bir önceki bölümün sonunda. Nedense radyoya geçtik. Bunlar zaten açılmıyor. Ne oğlum bu duvar mı? Niye böyle mikrodalga niye bu kadar aşağıda oldu lan? E şuraya koysaydın ya. Şunun altına, üstüne, yanına. Dolabımızda ne var? Fasulye galiba bu. Wolfios. Tarihi de geçmiş. Food in He her he. Bunun içinde yemek var diyor. Her şeyin tarihi geçmiş. Saçma sapan şeyler. Süt müt var. Gizli bölüme bakamıyor zaten. Sadece o yemeğe bakabiliyormuşuz. Cips en azından tadı varmış kızın. Diş falan da fırçalıyormuş. Ohut. Mof Bombs. Luna Bits. En güzel duranı bu. En sade duranı. E tamam ben gidiyorum o zaman. Bize evi niye gösterme ihtiyacı duydun ki? Madem hiçbir şey yapamıyoruz. Ha. Şunlardan birini yanıma alsaydım ya.
Hiç eşyası yok kızın, ne güzel lan. Çok minimal yaşıyor. Tek bir sıkıntısı var. Bu kadar güzel ve küçücük bir evde yaşıyorsun, eyvallah. Neden herhangi bir bilgisayar veya televizyon yok? Televizyon ben de istemem de şuraya insan bir laptop atar lan. Şuraya küçücük bir masa, piknik masası benim gibi. Benimki örümcek adam masası hala. Değişim yok onda. Gidiyoruz. Teyzemi mi inceleyeceğiz, yeni ölü mü var? Şahsen kendimi ölüden saymıyorum. Daha o derecelerde değiliz. Hiçbir şey elleyemiyorum arabada. Dönüşüm de çok yavaş oluyor. Çıktım lan. Aa baya, baya dışarıda yürüyebiliyoruz. Biz burada mı yaşıyorduk? Ha, gelmişiz bile. Oğlum arabayı bari ben sürseydim be. Arabadan dur bir, bir şey alabiliyoruz mu? Otur otur. Animasyonlara bak. Kesin arabada falan bir yerlere kaçacağız yani, hazır olun. Bir de bu kadar yavaş yapıyorsa kesin. Arabayı başlatamıyorum. Ona buna şuna buna bakamıyorum. Tamam, hiçbir şey yokmuş aslında. Gene geldik Allah.
Right.
Asgari ücretli çalışan.
Well,
Geri gidip çalışmam lazım. Bir anda korktum. Bir anda kapı kapandı. Ha, karı gece korkutucu. Evet, karanlıktan dolayı da olabilir. Işıklar yanmadığı için. Benim geldiğimi nereden tahmin ettin lan peder? Merhaba.
M- Mister Delver, I need help.
Yardıma ihtiyacım var.
Someone's outside the mortuary.
Just try to stay calm.
Morgun dışında biri var. Sakin olmaya çalış.
I know you're scared.
Biliyorum korktun. Kapıyı birkaç dakika içinde açacağım.
I'll unlock the door in a moment.
What?
Ne?
This is very sudden, but listen to me.
Bu çok ani oldu ama lütfen beni dinle.
We have to start right away.
Baştan başlamalıyız.
I'm sorry.
Özür dilerim, bilmiyordum.
I didn't know until it made itself known this morning.
Kendi kendine sabah yapana kadar bilmiyordum. O buradaydı.
Let alone need to take this serious.
Oğlum dalga mı geçiyorsun lan? Ciddiye almalısın. Hızlı davranmalısın.
I'll just leave. I'll just fucking leave.
Kendi kendine sana bir şeyler yapmadan cart curt.
Can't leave, Rebecca. I
Tamam da niye karizmatik olmaya çalışıyorsun oyun başından beri?
What am I supposed to do then?
Niye sesini kalınlaştırmaya çalışıyorsun oyun başından beri?
Most bodies okay.
O yüzden sakin kalıyoruz, tamam mı?
We embalm.
Sen mi ayarladın lan bunları bu kadar sakin ve özgüvenli konuştuğuna göre?
I left some things for you on the cabinet.
Wait. Ugh.
Mumyalama odasında seni tekrar arayacağım dedi.
What the fuck?
Umarım doğrudur. Kızım bir de adın Rebecca ya. Bütün korku filmlerinde ya Rebecca oluyor ya ne oluyordu lan? Eli.
Teasing for the new girl or something.
Eli'ydi herhalde. Zaten çok güzel bir yaşamın da yoktu yani bebeğim. Ölsen de bir şey fark etmez bence. Tuvalette herhangi bir değişiklik var mı? Hayır. Hala aynı kadın. Biraz büyümüş sadece. İğrenç pot. Aa, insan yüzüne benziyor şurası. Benden daha fazla insana benziyor şahsen. E ben bu kapıyı nasıl açacağım oğlum? Benim anahtarım nerede lan? Kalem malem masada bir şeyler var dediydi. Bir şeyler bıraktım dediydi masada senin için. O da mı yalandı peder? O da mı yalandı? Harbiden hiçbir şey yok ama ha. Ya oğlum ne yani ne? Bunlar ne işe yarayacak? Neyse alak hadi. Kibrit. Yoktu ilk geldiğimizde bu. Madem peder bize böyle şerefsizlikler yapıyor. Sonunda mister Delver'in Business Card'ı. bin dokuz yüz yetmişten beri işliyorlarmış. Ben de kapının kartı zannettim. Sevindim. Ha, kutu açılıyormuş. Demin bastım açılmadı. Anahtarları aldım. Bir tane de teyp aldım. Kaydedecek, kaydedecekmişiz. Eski zamanlardaki gibi. Bir şey yürüdü lan gene. Öyle çekilmiş filmler var ya, Sony'nin filmleri gibi. Sony M B dört ile film çekiyorlar. Oğlum gerilmeye başladım ha.
I'm fucking quitting tomorrow.
Yarın çıkıyorum, istifa ediyorum.
I mean, who does something like this?
Kim böyle bir şey yapabilir? Şahsen çalışanım olsa ben yapardım. Camlar da kilitli. Camları nasıl kilitlediniz oğlum? Bu camlar kilitlenebilir cam mı? Hadi bismillah. Vira bismillah bu sefer. Güzel bir bismillah diyelim. Sen de ikide bir arama ya. Allah Allah. Ne?
All right, listen carefully.
Hayır, kapatıyorum.
Look, I'm sorry, but this entire thing Is extremely unprofessional.
Dinlemiyorum seni. Hiç profesyonel değil bu yaptıklarınız. Kusura bakma ama.
If this is how you treat new hires, I don't think I can work for you.
Yani yeni aldıklarına böyle davranıyorsan ben senin için çalışanımı zannet
This isn't funny.
Rebecca, you don't have to believe me, but I hope you do it's too late.
zannedemiyorum. Bana, bana güvenmek zorunda değilsin ama umarım bunu çok geç olmadan yaparsın.
The only way to save yourself is to banish the dead.
Şeytan meytan diyor.
You'll need to learn the demon's name, bind it to its chosen body, and I know this is a lot to take in.
Oğlum kendimi niye bana söylüyorsun? Bunu alacağız kesin ha. Okumuyorum bile artık, şunları geçin bir iş yapayım ben ya.
I wish I could do more for you.
Kendi kafama göre takılayım. İki tane teyp var şurada.
I've had years to learn what I know.
Çok küçüklerimde. Saatlerin var. O kadar uzun bir oyun değildi la bu.
I've recorded a number of cassettes object with a known message will help you stay grounded.
Zaten o yüzden üçüncü bölümünü çekiyoruz şu anda. Kapıyı kapa. Ya adamla konuşurken niye başka bir şey yapamıyorum ben? Telefonda konuşurken not alamayan anneannelere döndüm yemin ederim ha. Şeytanın ismini öğren.
Most important thing in the room is Good luck, Rebecca.
Doğru vücudu yak. Önemli bir şey varmış kabinde, onu açacakmışım. İyi şanslar Rebecca.
I'm sorry this had to happen.
Olduğu için çok üzgünüm. Vallahi ben çok sevinçliyim. kırk yıl sonra adam akıllı bir korku oyunu oynuyoruz.
This is insane.
Hem de indie yapımcı değil. De herhalde.
Just professional one, grab a body, and get started.
Indie yapımcı olsa bile Steam'de yani. itch nokta io'dan indirmedim oyunu. Neyse başlayalım hadi. Yalnız şunu fark ettim, ben askerden gelince konuşmayı öğrenmişim. Her ne kadar eski benliğimi kaybetmiş olsam da biraz da. Ben eskiden bu kadar akıcı konuşamazdım üst üste. Sürekli yanlış konuşur dururdum. Küçük bir kaset. Gece vardiyası sistemi adında. Oğlum kapattık yalan adını telefonu.
Programmed all my findings contains all the information at every moment beginning
Poziz- pozisyonun prosesi. Gelişimi. Tamam. Biz bilgisayarla uğraşmayalım.
And get started.
so you are unable to resist.
Direkt bir vücut alıp başlayalım diyor. Abla vardı en son burada.
Identifying the divine entity is a delicate balance.
Gerisini ben hallederim dediydi.
The further you are from possession, the more time you have.
Ne hallettin acaba? Gene ne büyüler ettin Allah'ımın rahibesi. Rahip diyemem sana.
The closer you are, and the body it's bound to.
Erişim kartı limitli. O da limitli. Çalışan değilim sanki.
The only way I've found to tell how far along possession is on your there's a notepad and a pencil on the desk.
Rebecca. Raymond bana dedi ki, sordu ki. Yine espri yapmaya çalışmışlar. Ya benim adım Bedirhan da bana Emirhan diyorlar. Lütfen ona söyle, durmasını söyleyebilir misin?
Checking from time to time can give you an idea of how long you might have.
Bana lütfen Emirhan desin. Peki. Ya oğlum birazdan gebereceğiniz. Aa, gene bir onuncu yıl coin'i. Babamın eşyalarını buraya getirmiş. Kızlar niye hiçbir şey ciddiye alamıyor? Ne güzel lan. Çikolata mı bunlar? Neyse dur, ölüyü yıkadım, yıkadıktan sonra yerim. İlaçlar yok. Sadece... Aa, yeni ilaçlar gelmiş. Buradaki ilaçlar gitmiş. Eşyalar da gitmiş. Artık bunların kapağı da açılıyor. <laughs> Oğlum yemin ederim bilerek yapmıyorum şu öksürme işini ha. Aa, aa, hiçbir şey yok. O zaman şu kapıyı kapatalım. Kendi çıkışımı da engelleyeyim ben. Malım ben çünkü. İt yavrum kapıyı. Herhangi bir ölü var mı canlı olarak? Hayır. Arka kapı açılıyor mu bu sefer? Şükürler olsun ama anahtar var bende ya. Biliyor muydun?
That's not it.
<laughs> Şükürler olsun. Oh. Yani bir morgun arka tarafına geçmeyi de istemezdim. Ön tarafında hayır yok ki arka tarafında olsun. Altı da kerane, üstü de kerane. Hiçbir tarafında mirane yok buranın. Bak kapıyı açtığım anda üstüme bir ölü zıplayabilirdi. Allah'tan deri kapı kapalı. Şu an yaptığım şeyler tutuyor Allah. Tamam, üç tane konuşmaya gelmiyor. Kremasyon çantası. Yanan vücutların eşlerini topluyormuşuz, küllerini. Onlar genelde vazolarda olmuyor muydu? Amerikanlar öyle yapıyor şaka videolarında. Şimdi isimsiz ölülere bir bakalım her şeyden önce. Birinci isimsiz ölümüz boş. Allah'tan korkutmadı. İkinci isimsiz, isimli miydi lan bu yoksa? Yo, isim yok. Sen kimsin oğlum?
Sen gençsin bir de sen niye öldün ya? Bak ben kız halimle Netflix'e koy, koydurabilirim kendimi. Gayet güzelim. Bugün de güzel giyinmişim. Ama böyle de ölünmez. Tamam tutku donu giyiyor olabilirsin. Biraz çekiyor onlara. Dar oluyor biliyorum, farkındayım da. Neyse gel seni yakmak istiyorum ben. Hazır dur. Körükleyelim bir şunu. Oh! Cayır cayır. Seni alacağım. Seni gözüme kestirdim. iki numaralı ölü. Peki üç numaralı ölü? Ned Fry. Ned Flanders'ın kızartılmış versiyonu. Oğlum ben bunları tanımıyorum ya. İlk gün ölen miydi bu? Ne çok ölmüş lan insan dün akşamdan beri. Dün ben işten çıkmadan önce sadece iki ölü vardı. Biri de çok yaşlıydı zaten. Ona ölmeye mahkumdu. Peki dört numaralı ölü kim? Adı yok. Boş. Herhangi bir vücut parçası da yok. Keşke komple olsa. Neyse ölürler yakında. Ve beş numaralı Ayı Costa. Bizim teyzemizdi değil mi bu? Hayır, bizim teyzemizi almışlar götürmüşler. Bizim teyze çok çabuk yakıldı öldü herhalde. Gülümseyen ve kuzuların sessizliğindeki adama benzeyen bir ölümüz var. Genç. Ve diğerlerine göre biraz daha az kalkık bu. Kesin psikopat. Bana benziyor. Şimdi ben hanginizi seçsem bu kadın halimle? Hiçbirini. Ben bugünden itibaren istifa ediyorum. Peder ne boku yiyorsa yesin. Hiç kimse kusura bakmasın. Açın şu kapıyı.
That's not it.
Neyse geri dönüyorum. Madem çalışmıyor tuvaletin kapısını kapat. Işıkları da kapatırdım normal bir oyun olsaydı ama. Hangisi ayağa kalktı lan? Ben niye gittim oraya? He, iyi, üçü de yatıyor. Ölüler yani normal. Normalde olması gereken bu. Hadi gidelim, ne yapalım, aralım arabayı yani. Ben ilk baştakine bilmiyorum ya, gidince bir kararlaştırırız onu. Sıkıntı yok. Geri geri gitmesem daha güzeldi. Yani bunu tersle taşıyabilirsin kızım. O kadar ağır bir şey olduğunu zannetmiyorum ve dönmüyor.
Crummy old building.
Eski binadan dolayı olmuyor onlar güzelim.
Here.
Onlar eski binadan dolayı olmuyor ya. Of, geri geri gitmek istemiyorum oğlum. Ben üç tane ölünün yanına gidiyorum. Ve ölü oldukları da belli değil. Ben o yüzden hiç dönmeden ikisi ikisi ölü, üçü birden ölü. Allah'ım şükürler olsun. İyi ki öldürmüşsün bunları. Şu uzun manevralarla şimdi şunu bir bırak. Şimdi tipine bir bakalım. Seni incelemeyi isterdim ama sen ışıkla çok siyahi duruyorsun ya. Bana daha aydınlık bir şey lazım korkmamak için. Irkçılıktan dolayı değil. Bu da çok normal duruyor. Gel oğlum, senin yanında bir şeyler var. Sen normal ölmüşsün galiba. Canlanıp beni öldürmezsin herhalde. Bir anda zıplama ama. Ağzı açık maçık ölmüş. Bu harbiden normal ölendir bence. Ortadaki şüpheli duruyordu. Sondakine boş verin. Sondaki zaten şüpheli duruyor ya, o yüzden şüpheli durmuyor. Aklım çok karıştı. Tak. Tamam.
All right, let's check you out.
Hayır, önce kontrol etmeden önce şunların kapağını kapatalım. Mal. Ben bile biliyorum yani ne kadar zor ölümün gerçekleşeceğini eğer onları kapatmazsak. Bu nasıl gidiyordu ya? Kendi kendine geri geliyor. Sen burada mı yatmak istiyordun? Önce bir inceleyelim. Polisimize yardımcı olalım. Manyağım çünkü ben. Profesyoneller yapmasın bunu. Bir günlük kız yapsın işi. Kapıyı da kapat. Ben içeride kalmadım değil mi? İyi.
Şu, şunu da kapat, iyi olur. Camdan görek ne oluyorsa. Direkt dümdüz vücuduyla gelmesin. Kafayı şuradan bir çıkarasın bana. Şu cam açılıyor mu? İyi, bu da kilitli bugün şükür. Ne çok yağmur yağıyor ya. Eee merhaba. Şimdi defter.
I don't have my clipboard.
Alalım o zaman yavru. Sen de hiçbir şeye sahip değilsin maşallah.
At least I can keep track of things.
Aynen aynen aynen. Takip edebilirsin şeyleri. Şimdi ayaklar normal. Şurada bir çizik var. Galiba kedi saldırmış buna. Sen mi yaptın lan Simba? Allah'ım bismillah, bismillah, bismillah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Hello?
Allah'ım yemin ederim Ramazan yaklaşıyor. Şurada on iki on üç gün var.
Nope, nope. New job. I'm getting out of here.
Nöp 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 nöp. Gerizekalı ne oldu demin farkında mısın sen nöp nöp diyorsun? Bir ananı niye böyle şeyler demiyorsun? Nöp nöp ne? Penguen ölüsün bu. Kesin buraya baktım diyor oldu. Yani kafasından ilerleseydim hiçbir şey olmazdı. Dinimize uygun bir şekilde gidelim. Bacağa baktım demin ben ya. Not aldım değil mi onu? Başka bir yerine tıklayamıyorum adamın.
Screw this. I'm getting back to work.
Neyse bir şey olmaz ya. İşime geri dönüyorum. Üf, bu çok aptalca. Yaptığın iş çok güzel sanki. Elinde sigara yanığı var. Not almasan da olurdu salak. Psikopat gerçi evet. Psikiyatriye sevk edemeyiz. Niye not aldığı bilmiyorum. Çalışmadım hiçbir zaman ben. Ama bu çok insansı döndü. Saçlara baktığımızda da Brezilyalı futbolcu gibi duruyor. Ama ucuz. Burada da sincap ısırıkları var. Ben niye inceleyemiyorum orayı? Döndür. Bir anda yapmasın da. İnşallah görmediniz o el, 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 el hareketini. Orta parmak çektim çünkü. Yapar mı yapar. Döndür. Burada da bir şey yok. Oğlum şöyle döndürürken bir anda ve demesin ya. Benim tek sıkıntım o. Böyle de demesin. Bu daha kötüymüş. Bu açı daha beter.
There we go.
Gözlere... Ölünce gözler böyle mi oluyor? Yo. Peki üç yüz altmış derece dönüyor mu kafan? Dönmüyor Allah'tan, iyi. Şeytan bunun içinde değil beyler, ben fark ettim. İyi, o zaman senin bir kaydını alalım. Gece vardiyası. Şifresi vardı değil mi bunun bizde? Yoktu. E ben gece vardiyasına kaldım. Şifresini niye vermiyorsunuz? Ayrıca gece vardiyasının neden şifresi olur ki? İsim. Kurt Mejia. Göç etmiş bir Arap olabilir Mejia. yirmi altı yaşındaymış. Kafasında bir şeyler var. Sol omzunda raşlar var. Raş rapçiydi. Türk rapçiydi bir ara hatırlıyorum, dinliyordum. Male. Ha, mol. Bir de bacakları. Niyeyse bacakları çok sıkıntılı bu abimizin. Bu kadar değil mi? beşte beş. Güzel. İlk entry'mizi... Ha, ikinci entry'ye geçtik. Ben ikinciye bunu kaydettik. Birinci de hala bizim kadın duruyor zannettim. Mükemmel bir wallpaper. Tam morg bilgisayarına koymalık bir wallpaper bu da.
I need to...
Yani morg bilgisayarı ne kadar değişik olabilir ki değil mi? Windows X P wallpaper olur, yedi olur, on olur. Ama böyle korkutucu Blair cadısını andıran bir wallpaper olmaz. Ya niye insanları bir daha kendilerini korkutsun değil mi? Kesin Türk oyunu bu, kesin. Hani sen gelip kapıyı açıyordun peder bir aracım? Sen gelip kapıyı açacaktın.
I'm missing something.
Oğlum neyi kaybettin? Ha, bir de başka biri var.
Time.
Biri boş. Bir galiba ben. Şu ikisine de diğerlerini koyacağız.
Kapı mı çalıyordu, biri mi koşuyordu ya? Ha! Oğlum hangi oyunda o? Fortnite'ı değil mi? Kafanı bir yerlere uzatıp baktın. Niye bu kadar karanlık burası? Ben sonunu göremeyeceğim galiba oyunu. Birilerinden izleyeceğiz. Tuvalette misin şerefsiz? Korkuyorum. Çok gerdim kendimi ya. Camlara da bakmadan ilerlemeye çalışıyorum ha. Kesin camda bir şey vardır diye. Delireceğim ama ha. Biz bunları enjektör falan yapıyorduk. Yutkun yutkuna bir hal oldum. Kapa. Dur ya. O açık kalsın. Şunu kapa. Biri gelirse içeriden görelim. Koşarız bir yerlere. Ya en iyi ihtimalle kendimi yakarım. Fırının içine girerim. Biz bunları inceliyorduk ama daha önceden. Hayır onu demedim be. Demin açılmıyordu ayrıca bu. İçeri biri girdi. Yemin ederim içeri biri girdi. E bizim eşyalarımız nerede? Envanterde var mı?
I can't use that here.
Oğlum şeytana karşı babamızın şeyini mi kullanacağız?
I can't, I, I can't, I, I can't use that here.
Bir de niye dua ediyor bu eller? Yani ilk ben ölü incelediğimde şurada itemlerim vardı. Onları kullanıyordum. Onlar yok. Yenilerini mi getirdiniz? Ben ikide bir kapıya bakacağım böyle. Al. Şunu bir aç. Yok dolduramıyorum onu da. İlla gideceğiz götüreceğiz hepsini tek tek böyle inceleyeceğim herhalde. Metanol.
I can't hold anything else.
Ya şeyi yapmış. Temizleme itemlerini buraya getirmiş. Önemli olanları götürmüş geri zekalı. Buradaymış tamam. Bir de niye bunlardan çok fazla var? Bir de niye üstü kanlıydı? Korktum harbiden ha.
I'm missing something.
Evet işte ben de onu diyorum. İlk kullandığım eşya yok. Deliyorduk ya bunları. Kafataslarını.
I can't, I can't, I can't, I, I can't, I, I can't, I'm missing something.
Eke, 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 sus. Geri zekalı. Çok kibar davranıyorum size hanımefendi. Ha, needle enjektörü yok bizde işte. Oğlum burada kasa var lan. Aa. İyi ki fark ettim ha. Şu ne? Yaşıyorsun değil mi? Ay pardon ölüsün değil mi?
My pockets are full.
Cama biri tıklattı. Ekmek Kur'an çarpsın cama biri tıklattı.
My pockets are full.
Ne var lan? Ne var? Oğlum kendi bacağıma sıçarım bu sefer yemin ederim. Artist denemiyorum ha. Ya sıçarım babamın nektasına, at şunu bir. Ya da onda haç işareti var ya. Her türlü dine başvurmamız gerekiyor. Bunu belirttim zaten. Şunu atayım bari. Coin ne işime yarayacak? At şunu. Ne, niye düşürülemiyor o? Skalpeli at bari. Bir işe yaramayacak şu an.
Ben bir sigara mı yaksam? Neyse gerizekalıyı bir inceleyelim. Needle'ı buldum. Camdaymış.
I'm missing something.
Hayır ya burada burada ya. Karı sen de her şeyi envanterden almaya çalışıyorsun. Elinle tut şunları artık.
I can't, I can't use that here.
Oğlum bana bunu yap demiyor musun işte? Galiba buldum evet. Bu sefer bulduk. Ya biz bunların ağzını niye zaten kapatmak zorundayız? Ben onu anlamıyorum. Ya bir saniye ara veremiyor muyum? İlla odaklanmam mı gerekiyor? Adam zaten öldü. Vücuduna zarar veriyorsam da vereyim yani. Ne fark edebilir? Öldüm değil mi ya? Emin olalım bari. Senden korkmuyorum gerizekalı. Al.
There we go.
Ağzı kapandığı için çok memnundur. Ya direkt kapı kilitlenmiş şimdi de. Ha bu kapı da açıl. Çıksak mı yemin ederim delireceğim ben yoksa. Al. Al al al. Ne iki bin on dört Türk rapçisi gibi böyle yapıyorsun. Kaybolacaksın herhalde. La ben seni yakardım. Sen niye zahmet ettin şimdi? Sıçarım bacağına ama koş şuradan ya. Oğlum ses çıkarma. Yemin ederim çıldırırım, bütün binayı yakarım, kendimi de yakarım ha. Kapıyı da kilitleyip kilitleyip açıyorsun. Gerizekalı, kilitlediysen kapı kapalı kalsın işte. Kilitledin, niye açıyorsun geri? Ayrıca o ben değil miydim? O genç kızdı, güzel kızdı ya. Ulan yaşlı kadınlar yapsın bari şu hareketleri. Niye güzel kızlar yapıyor? Bu kapı da açık artık. Peder ağzına sıçayım peder. Allah cezanı versin peder. Bizi soktuğu durumlara bak. Bizimki de maşallah kıvırta kıvırta ha, model gibi. Hiçbir şey yaşanmadı az önce. Şimdi salağın gözlerini kapatıyorduk değil mi bir de? Ama buna item lazımdı. Kendi kendine kapandı bu sefer. Vaa. Insert eye caps to keep eyes shut. Aynen bir tanesi burada. Kapatak şu gözlerini. Birazdan Galatasaray maçı var ya. Al gözlerini de çıkardım. Rahatladın mı?
All right.
Önceden gömülemiyordu sanki. Neyse ne kaldı? Çok fazla işimiz kalmış aslında. E neyse ben şu gereksiz işleri yapıp gelirim bir daha ya. Maça bakacağım ben. Gerildim zaten.